Ölümcül, hızlı ve kayınvalidem kadar korkutucu bir şey gerekiyordu. Sizi kum akrebiyle tanıştırayım. O acımasız bir avcıdır ve bir böceği ya da isopodu kolayca avlayabilir. Onun iğnesindeki o küçük beyaz damlayı görüyor musun? Evet, o güçlü bir zehir ve son derece dikkatli olmam gerekiyor. Onu aldım ve tankın içine yerleştirmeye hazırlandım. Nazik bir dokunuştan sonra yeni dünyaya ilk adımını attı. Akrepler neredeyse tamamen kördür, bu yüzden etrafta dolaşmak için gözlerini kullanmazlar. Sadece birkaç dakika içinde bir buffalo böceğini avlamayı başardı. Dolu bir mideyle yuva yapacak bir yer aramaya başladı. Birkaç saat sonra yuvası tamamlandı ve sıradan bir delik gibi görünüyordu. Ama yer altına bakarsak çok daha fazlasını görebiliriz. Burası onun evi. Çoğu zaman burada geçirecekti ama gün geceye dönerken ortaya çıkacaktı. Ultraviyole ışık altında radyoaktif bir yeşil renkte parlayacak.